Merhaba arkadaşlar. Bugün rotary makine tanıtacağım. Bu makinenin de satışı bizdedir. Nasıl çalıştığını, nasıl özellikleri olduğunu anlatacağım makinenin. Şimdi makinemizi bir açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, makine çok ağır. Onu size söyleyeyim. Yani bayağı ağır. Bir bobinli makineden ağır mı derseniz yani biraz daha ağır. Yani demir kaplama. Yani sanırım demir kaplama, evet. Demir kaplama. İçindeki motoru çok büyük. Yani güçlü bir makine. Yani bunu 9 volta kadar çalıştırabilirsiniz diye düşünüyorum. Sonra tabii ki hakimiyeti iyi bir makine. Yani evet, ağır olduğuna göre hakimiyeti iyi bir makine. Çizgide iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi bunu bir kuralım, bakalım nasıl çalışıyor bu. Bir bakalım, deneyelim. Önce bir çizgi atalım. Evet. Burada bir iğne sabitleyici var. Buraya mı giriyor? Nasıl? Oo, çok iyi. Burada bir iğne sabitleyicisi var. Yani lastik takmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Aynen. Evet. Çok iyi. Çalıştığı zaman nasıl bir? Ben iğneyi nasıl anlayacağım? Çalıştırmak lazım o zaman. Ya da şöyle ayarlayacaksınız. Bu yukarıda mı? Neyse, çalıştığı zaman belli olur. Şu an az bir şey sıkıştırsam yeterli. Dediğim gibi şuralarla bir kez daha söyleyeyim. Güç testi yapmayın. Arkadaşlar buralar çok çabuk bozulan yerlerdir. Bir bakalım nasıl çalışıyor. Taktık. Oo. Yani sesi yani var gibi, yani var sesi ama çok çok az sesi ve yani çok yumuşak vuruyor gibi geliyor bana ama bir bakacağız.
Gayet iyi. Evet, başarılı. Yani tutuşu çok iyi. Bir de artı şeyi çok iyi. Kavraması çok iyi. Yani çizgide başarılı olabilir bu makine. Bir deneyelim bakalım nasıl çizgi atıyor. Ne kadar iyi çizgi atıyor. Yani hiçbir şekilde sıçratma vesairesi yok. Düz çizgi atıyorum şu an. Yani muazzam bir düz çizgisi var. Apaçık ortada, evet. Yani müthiş bir düz çizgisi var diyebilirim. Arada boşluk var mı? Yok. Bir de bu suni deri olduğu için bu suni deride şöyle bir şey olabilir. Deri çok sert olduğu için yani makinede tabii zorlama oluyor. Bu normal insan derisinde kesinlikle çok çok iyi sonuçlar verebilen bir makine olacağını düşünüyorum. Yani şu an suni deride bu kadar iyiyse yani gerçek insan derisinde müthiştir diye düşünüyorum. Yani şu an müthiş bir derecede çizgi atıyor. Bir de bu arkadaşın şeye bakalım. Dolumu nasıl yapıyor? Ki zaten çizgi attığına göre yani çizgi iğnesiyle de illaki dolum oluyordur. Burası şu an çıktı. Yani dolum ve gölge konusunda acaba nasıl arkadaş? Tabii bunu biraz da hızını azaltmak lazım. Gölge atarken. Şu an kaç voltta çalışıyor? 7 voltta. Yani şu kısım çok hoşuma gitti. Yani iğneyi oraya kilitleyebiliyorsunuz direkt. Yani iğne sabit şekilde dümdüz. Tık diye oturuyor şu şekilde. Çok iyi yapmışlar. Yani çok beğendim.
Yani bu aslında sesi yok da bu plastik uçlardan ses kaynağı. Şu an ses kesildi. Evet, aynen. Şu an bayağı sessiz. Şimdi doluma bakalım. Dolum nasıl atıyor bu arkadaş. Öf. Dolum kıpkırmızı nereden ya? Kıpkırmızı diyecektim ya. Dolum simsiyah. Aynen. Yani çok iyi bir dolum yapıyor diyebilirim. Müthiş derecede. Yani direkt gidiyor. Bir de biraz da gölge atalım şöyle ufak ufak. Yani gölgede de başarılı, evet. Aynen, gölgede de çok başarılı. Dolumda da harika. Çizgide de müthiş. Şöyle bir kalın çizgi atayım. Kalın değil de daha çok ince oldu bu. Evet, başarılı. Kullandığım iğne de M1 7'li. Bunda genelde dolum ve gölge atılıyor. Yani kalın çizgide çekersiniz bundan. Her türlü. Ve atılan çizgiler gayet simsiyah gibi bir şey diyebilirim. Çok güzel işliyor. Kusursuz diyebilirim makine için. Yani tavsiye ediyor muyum? Evet, ediyorum. Kesinlikle alabilirsiniz makineyi. Bu makine şu an bizim stoklarımızda var. Fiyatı da uygundur arkadaşlar. Almak isteyenler irtibata geçebilir. Makine gayet şık. Şöyle sesini merak ettim ya. Çok iyi ya. Vay, 7'de. 7'de çalışıyor, çok iyi. Evet, makine çok güzel, çok beğendim. Başarılı yapmışlar makineyi. Makine birazcık ağır ama o da çizgide size çok iyi sonuçlar verebilir. Kullanışımı rahat ama şu iğne takılan yere gerçekten hasta oldum ya. Çok iyi. Yani iğne takılan yer. Hani lastik kullanmıyorsunuz ki lastikte de iğne zaten kayma yapıyor illaki. Ama şu sabitleme olayını müthiş yapmışlar. Ha, bu sabitleme olayı ilerleyen zamanlarda ne olur bilemem. Hani siz burayı kırar mısınız artık? Yani lastiğe tekrar döner misiniz? Onu bilmiyorum.
Ama gayet başarılı bir makine. Herkese tavsiye ederim. Bence alın.